Evet arkadaşlar, merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bugün sizlerle beraber
<laughs>
ne oynuyoruz? Hello Neighbor oynuyoruz arkadaşlar.
Anne Sibor.
Evet, Hello Neighbor oynuyoruz.
Hello anne.
PlayStation'dan oynayacağız arkadaşlar. PlayStation'dan oynayacağız ama PlayStation'da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bağlan bağlanabilirsiniz PlayStation'a da ve devam diyoruz. Dördüncü bölüm müydü neydi? Heh, burada kalmıştık.
Üçüncü bölüm.
Abi bizim şemsiyemiz nerede?
Şemsiye yok.
Ay en başa sarmış. Hiç oynamadığımız için günlerde arkadaşlar. Hiç yapmamış. Ya ne yapıyorsun ya?
Oynamamışız.
Tamam dur. Bir bakayım. A zıplama B. Ha bak bu da gösterme şeyi. Buna basarsak da hızlı koşuyoruz.
Hangisi?
Tamam.
Hangisi? Hangisi gösteriyor?
Ha dur Berat. Hangisi mi?
Evet.
Şuna basarsan gösteriyor. Ama şimdi göstermedi.
Bastım.
Dur. PlayStation'da oynamak zor arkadaşlar.
Şemsiye, şemsiye.
Bir attım.
Şemsiye.
Dur. Önce şurayı açayım ben bir. Arkadaşlar ben birazdan biliyorum. O yüzden şöyle yapacağım.
Ben devamını biliyorum abi. Ben çok zıpladım.
Tamam.
İlk önce şu çatıya çıkmam lazım. Ta pervanenin olduğu yere.
Tam oraya çıkacağım da şu önce şurayı bir bıyıklı görmeden. A. Ne atma? He bu atma. Tamam. Zıpla at. Tamam arkadaşlar daha ben biz şey yaptığımız için PlayStation'dan oynadığımız için inşallah bıyıklı buraya gelmez.
Da. Aa, kutuyu aldım. Bir gelirse yakalanırız ve gece olur.
A hop.
Ve bir daha
E, gece olması da güzel de. Şuraya bir çarpmasam aga çok güzel olacak. Hop atla.
gece olmaz.
Lan artık şey yapsana. PlayStation'dan çok zor.
Eee, PlayStation çok gıcık.
Arkadaşlar PlayStation Hayır gıcık değil. Bir kere bunu biz kaç liraya aldık biliyor musun?
Kaç.
dört yüz iki bin liraya aldık. Biz zenginiz kanka işte. Hop aldım tamam. Şimdi koş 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 koş.
La la la.
Bakın nereye neye basıyorum? L T'ye basıyorum arkadaşlar. L T'ye basarak gidiyorum. Gördü. Go! Merdivenden yakaladı. Terbiyesiz.
O çıkabilir merdivenden.
Evet biliyorum. Uy. Arkamı dönemedim. Oğlum biz böyle kanala mı gideceğiz ya? Arkadaşlar bakın bugün uzun video olacak. Tam bıyıklı bir git ya.
Evet, çok uzun.
Uzun video olacak çünkü.
Akşama kadar.
Akşama kadar nasıl olsun be, çok değil.
Arkadaşlar bakın çok izlenmemiz gerek.
Zaten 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 zaten.
Lütfen rica ediyorum. Yorum yazmayı da unutmayın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, abone olmadığınızı görüyorum şu an. Oradan hemen like atın ve çok izlenmemiz gerekli. Daha bir milyon olamadık. Çünkü kanalımız daha yeni.
Evet. Bir milyon olduk ya aslında. Plaket geldi.
Zeynep oy-, Oyuna Gel Çocuk kanalımıza gelmedi. O sadece iki, arkadaşlar bizim şu an iki tane kanalımız var. Bir tane Dini Görüş, bir tane de Oyuna Gel Çocuk.
Evet.
Babam yapıyor.
Evet.
Şu an Oyuna Gel Çocuk kanalda abone olun.
Like atmayı unutmayın.
Yorumlarınızı da okuyorum.
Bak.
Ama hiç yorum yazmıyorsunuz. Niye yazmıyorsunuz?
Bak görüyorum, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bak görüyorum.
Tamam. Bu konuda benim kes bu bir. Hop. Dur.
Aa!
Tuzak kurmuş. Lan bıyıklı kaç.
Bıyıklı kaç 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 kaç.
PlayStation'a çok zor olmak üzere. Ah. Neyse sabah oldu, çok iyi. Umut ne oldu be? Sandalye uçurdu.
Sandalyeden uçtum.
Dur şunu bıyıklının kafasına atmayı deneyeceğim. Al şuna. Hı? Neredesin? Kamerayı göremedim.
Arkadaş. Arkadaşlar tahtalana uçtum.
Evet arkadaşlar şuradan bir gideyim ben. O şu an dışarıda. Terbiyesiz bıyıklı dışarıda. Biz onu oyalayacağız. Bakın.
Ben bir bak biliyorum.
Ne?
Şuradan gidebiliriz.
Nasıl gidelim bir oradan? Bak buradandı. Buradandı. Şurada bir yerde gizli kol vardı ama neredeydi?
Ben biliyorum.
Nerede?
Şu elma burada.
Hello Neighbor'dan mı?
Hayır, şu şu elma da.
Dur. R B'ye basacağım. R B'ye bas. Bassana R B'ye. Heh bak bu oldu. Bu oldu.
Hangisi?
Bak şu, şu R B'ye basınca indirdi. R B'ye basınca indiriyor arkadaşlar, unutmayın. Yani geçmek istiyorsanız arkadaşlar Hello Neighbor'ı, o yüzden benden bakın.
Burası uçurum uçurum.
Yani ben oyunun birazını biliyorum. Ben de izlerim biraz Hello Neighbor'ı.
Ben de biraz istedim.
Evet. Şunu bura kilitliydi. Yani şuradan atlayacağız, tamam. Bir de kanka bu çok zor olacak senin.
En zor. Ben yapabilirim ama PlayStation'da yapamam.
Aynen Zeynep, Zeynep PlayStation'a yapamaz. A'ya basmayı unuttum ya.
Aa, zıplama.
Koş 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 koş. Bıyıklı. Kaç.
Kaç kaç.
Ne oldu la?
Hırlı, hırlayınca bak geliyor bak.
Geliyor. Dırı dırı.
Hı, hı.
Aa, kaç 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 arkadaşlar geliyor.
Tatil.
İlk defa geliyor.
Burası kapalı.
Kapalı. Koş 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 koş.
Su, su var. Suyun içinde göremez.
Koş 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 koş. Suyun içinde göremez. Evet. İli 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 ili. Ne eli ne eli C T R L. Eğilmeyi bilmiyor. <laughs>
Eğilme şu.
Kalkma, kalkma L T. Elime bu mu?
Hayır, zıplama o. Eğilme şu.
Bak sen şundan bakabiliyoruz şeyimize, envanterimize. Nerede be?
Yürüme sen.
Göremiyorum be.
Sen yürüme yürüme.
Bugün uzun video olacak arkadaşlar.
Geliyor. Arkadaşlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an.
Eğil eğil.
Nefesini tut. Sudayız.
Gitmiş. Buraya lev, buraya şey tren geçecek. Tren yolu.
Evet işte treni biz hareket ettirmiştik eskiden. Ama niye? Lan ölme ya. Oraya kadar geldik, şimdi oraya kadar mı uğraşacağız ya? Terbiyesiz bıyıklı.
Bıyıklı bize hep
Kaç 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 kaç.
geri geri bakalım.
Şu an lan buraya kadar gelemiyordu. Hileci. Hileci bıyıklı.
Trollcü.
Şu çizgiye şu çizgiyi geçemez ama. Yürü. Buraya kadar gelen Hello Neighbor yapmış.
Ee, yola yola kadar Hello Neighbor yapmış.
Hello Neighbor. Lelü
Ben bakamayacağım.
Koç zaten bakma. Yaz Mustafa değil misin?
Zaten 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 zaten.
Oy arkadaşlar bu arada çok hızlı çıkıyoruz ha, değil mi?
Evet.
Hızlı çıkıyoruz arkadaşlar.
Tren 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 gelir hoş gelir.
Bakın bıyıklı buradaysa yok artık.
Mele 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 o dağları hoş gelir.
Dur. Ansız. Keşke şemsiyemiz olsa. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane manken abla şeyi vardı ama buraya gıcıktı sanki. Bakın burada şemsiye vardı.
Çok
Yakında ya. Kaça yakında.
parti.
Nerede la? Lan buraya kadar gelmiş.
Kaç.
Kaça buraya kadar gelmiş. Terbiyesiz.
Buraya kadar gelemezdi.
Aynen. Arkadaşlar bakın. Baba geliyor, geliyor. Kaçmamız gerek.
Şu ters kapı, ters ters. Ters kapı çıkabilirsin ters kapıdan.
Aç şunun kasası.
Latız. Şu ters kapıdan.
Şekerim ha bıyıklı. Hadi yanlışlıkla attım.
Neyle çekiyorduk ya? Her şeye basıyorum şu an. Ha dur şundan bas. R, R, R B'ye basınca galiba. R B dur bakayım. Ha, bu atma tamam. Bir de bıyıklı orada takılıp kaldı. Oh, orada rahatımıza bakabiliriz. Lan geldi. Geldi. Neyse bu şeyi aldık.
Sabah, sabah olsun sabah.
Hep bakın. L B'ye basınca şey yapıyormuş, çekiyor.
Bir tane ben yapayım mı?
Bakın. Tam L B'ye bas. Bak buna bas. O değil. Bu. Evet bas bak çekiyor. Şimdi arkadaşlar gene oraya gitmemiz gerek. Bıyıklı oraya kadar geldi.
Bıyıklıyı çeksene bıyıklıyı.
Bıyıklıyı nasıl çekeyim ya?
Hello Neighbor bıyıklı.
Lan burada kaç kaç kaç. Çok karanlık. Aa çok karanlık. Göremedim.
Fener.
Fener nerede ki? Dur bir dakika.
Bıyıklının evinde.
Fenerbahçe mi yapmak istiyor?
Hayır.
Ne bu değil.
Fener, Fener.
Tamam. Fener. Ee, bakın arkadaşlar bu arada lüks bir tane PlayStation'ımız var.
Fenerbahçe. Büyük.
Lüks çok pahalı. Alabilirsiniz siz de. Eğer PlayStation
Ama çok paranız olur.
ee, yani zengin olsun. <laughs> Biz şu an zenginiz. Göremedi arkadaşlar bıyıklı tam zamanında. Yuhu.
Woohoo!
Arkadaşlar sevinme şeyi. Woohoo, woohoo, woohoo.
Wow.
Düşme, düşme, ölme, ölme, ölme.
Trenin şu yeri.
Hep tren.
Treni ben çalıştırdım.
Ama bıyıklı ta buradan oraya gelebiliyormuş. Arkadaşlar. Bakın şimdi ben buradan manken ablanın yerine gideceğim.
İşte şu mankenlerle.
Ama çok gıcık. Manken abla geliyoruz.
Evet, geçen sene yaptık, çok küçük.
Arkadaşlar bu arada evi hiç kırıl. Uy nereye gittim be? Geldi. Lan buradan geliyor. Arkadaşlar buradan geliyormuş.
Abla!
Bıyıklı. Bıyıklı kestirmeden geliyor arkadaşlar. Kestirmeden geliyormuş.
Geliyor. O şu an en üstte.
Lan ben de en üstte çıkıyorum. Buraya silah mı?
Hayır. Buraya ayakkabı. Hasan Usta'nın biz izledik arkadaş. Arkadaşlar.
Ne oldu be?
Bu Hasan
Buradan çektim. Neyse hiçbir şey olmadı.
kırmızı anahtar.
Şimdi burada bir tane bug vardı arkadaşlar. Bug. Bug biliyorum burada.
Ama ayakkabıyla bak.
E bu dürbünle de bak. <gasps> Lan! Ya pis bıyıklı.
Sen buraya, sen buraya nasıl geldin?
Kestirmeden geliyor bak şimdi. Bak bak oraya tuzak kurdu. Bak.
Gördün mü? Şimdi durun arkadaşlar. O bıyıklıya bir tane engel yapmamız gerek.
Kapan, kapana kendisi de.
Hile açtım.
Hileyi nasıl açtın?
Gel la, senden korkan senin gibi olsun.
Artık yavaş.
Geliyor. Gelmiyordur.
Bakalım.
Geliyor.
Hızlı çık. Suya gir. Suyu, suyu.
Ha, suya gireceğim de oh kaç.
İyi.
Buraya gelemez. Eğil, eğil, eğilme nasıl? C T R L. Wait, ne oldu be?
Spider.
Neyse. Burada bu yerde ne oldu be?
Ben korkuyorum.
Niye korkuyorum be bıyıklıdan? Bıyıklı çok komik yıkılıyor. Komik yıkılıyor ama kızgın yıkılıyor. Bir gitsin bım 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 bım. Aa sepet, küçük sepet. Vallahi geliyor.
Geliyor mu bir baksana buraya.
Bakacağım da zıpla.
Zıpla C T R L.
C T R L zıplamıyor ki, C T R L bu.
Baksana bir nereye geliyor?
Bıyıklı nerede hakikaten? Nerede ki o ya? Salak gitmiş.
Salak.
Ben de sanıyorum ki buradan zıplayıp şuradan geliyor. Lan aç. Aa, şemsiyeyi attım. Şemsiyeyi attım arkadaşlar. Dur yanlışlıkla.
Nereye attın?
Attım işte bir yere ya. Gidiyorum arkadaşlar arka bahçeye. Şemsiye nerede?
En uzak yerde.
Bıyıklı nerede ya? Hayır, şemsiye olmadan ben şey yapamam.
Atlayamayız. Çok karanlık. El fenerimiz de yok. El fenerimiz de yok. El feneri lazım.
Zeynep belediye feneri nasıl lazım olsun? Kazım Usta. Burada mısın?
Yaz. Kulaklar karış, karış, karış.
Lan ne oldu ya? Şuna basınca değişik bir şey oluyor.
Spider.
Arkadaşlar bakın ben şey yaptım. Bizi göremez. Dışarı. Oldu be.
Pıt pıt.
Ana!
Ana.
Bu açılmış. Kırmızı anahtar. Nereye açıyor? Ha o dışarıda, tamam. İyi.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Tamam git. Kaçar, korkmamamız gerekiyor. Aç. Alevye.
O da hoş.
Ha sıcak. Ee, bu levyeyi şimdi ne yapacağız?
Bizim bıyıklı gelmesi, gelmemesi için şuraya kapattım. Garanti olsun. Ses çıkartma. Bıyıklı da buraya gelirse yok artık arkadaşlar. Kafayı yerim. Sen gelmemesi gerek. Li ki benden sonraki bende. Şimdi dur. Buraya gelemez. Nereye gidiyoruz be biz? Arkadaşlar çok karanlık. Dur ben bir öleyim, sabah olsun. Ölmedim ya. Dur gene yukarı çıkayım. Öyle öleyim ya. İşte arkadaşlar bakın şimdi. Rıp gece. Ha ya la la la. La la la. Su. Bo. Hav. Aa, arabadayız. Şimdi ama arkadaşlar ben hayır. Ulan sen lazımsın ya. Beni sen seni kaybedersem bir daha bulamam ve oyunu başa almam gerek kalır. Lan terbiyesiz. Terbiyesiz yok. Öldü ya. Oo! Bak kaçış. Yeah, oyunun bug'ını buldum arkadaşlar az önce bu kırmızı anahtarı şeyinde. Bug'lıyım. Gelemezsin. Sana ne? Ne gülüyorsun oğlum? Ne gülüyorsun? Terbiyesiz. Terbiyesiz bıyıklı arkadaşlar üç uyumuyor ya. Sabah oldu uyumuyor. Gece oldu uyumuyor. Hep ben nöbet tutmakta ya. Terbiyesiz. Bir kere de nöbet tutsana ya. Evet. Bu PlayStation'a göz dikmiş geliyor. Dur şimdi. Bakıyorum. Bıyıklı nerede diye. Burada. Ah. Hadi PlayStation'ın gücü adına. Koş. Lan bizi yavaşlatmak için şey yaptı. Şey yaptı ya terbiyesiz. Hadi hadi hadi. Lan bıyıklı gene mi buradasın ya? Bir bıyıklı peşimizi bırakmadı. Olmuyorum yani ya. Bu arada arkadaşlar biz birinci bölümde çok değişik bir tane yüreği gördük. Söyleyeyim.
Lan bıyıklı artık bir git ya. Başımdan önemli usandık ya. Bir evine girmem gerekiyor. O zaten onun bana hileyi açtım. Dur şimdi. Ağlayacağım oğlum, bıyıklı artık mı git ya? Yok yok gitme diyorum. Bak bak camdan kırarak girdi. Ne yapıyorsun oğlum? Bana sen tuzak mı kuruyorsun oğlum? Kaç kaç. Hayır kaç, her yere tuzak kuruyor. Önüme de bir daha su tabancası döküyor ya. Aa aa aa. Bıyıklı artık senin aklına almaya geliyorum. Gel buraya. Evet, kırdık. Ama şimdi buraya geleceğiz. Gel lan. Gel oğlum, seni döveceğim de. Gel lan buraya. Döverim. Döveyim diyorum, dövem ya. <laughs> Bak burada kaçabiliriz. Lan eğil sen oğlum ya. Eğil ya. Bıyıklı bok. Lan sen senin yüzünden her şey ya. Bir de bir de bana kalkıyor. Kaç. Lan git git oğlum gitsene. Şu tuzdan su, su tabancasını almam gerekiyor. Şu her şey su, su tabancasının yüzünden. Al şunu, şunu bunun bıyıklının kafasına atacağım. Bakın şimdi. Nasıl düştü? Düşün şimdi. Bakın arkadaşlar, o bıyıklı düşürtüyorsunuz. Ondan sonra şuradan şu tarafa. Şöyle, şöyle. Evet, nereye? Bıyıkların yerine geldim. Ama bıyıklı buralara gelemiyor ya. Şimdi oradan kalk da o geliyor arkadaşlar. Daha rıp diye geliyor. Rıp. Rıp diye geliyor. Neyse dur. Ben manken ablalara yapacağım arkadaşlar bugün. Bugünkü şeylerimiz manken abla. E ben de diyorum. Lan geri geldi. Şşş. Geri geldi. Hop. Ya terbiyesiz Kazım Usta. Kazım Usta. Neredesin? Ya oğlum geri gelme bir ya. Manken ablaları yapacak diye sabır mı gerekiyor ya?
Bıyıklıya bastım. Öpüşeceğim, gel buraya. Öpüşemedim ya. Tamam git. Şu an gidiyorum hızlıca hızlıca hızlıca. Ha niye ben yavaş gidiyorum? Tamam git şöyle. Burada. Lan önüme dönmedim, kaç. Burada bak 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 bak. Bak bak. Şundan gitsem şuradan bir yere şey yapıyorum ya. Hala görük geri geliyor diye. Kaç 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 kaç. Kendime ışık yaptım. Arkadaşlar kendime ışık yaptım ben şu an. Aç şunu. Şimdi neredesin kanka? Neredesin? Buradasın. Tamam. Şimdi buradan şöyle gidelim. Arkadaşlar bakın şu yeşilli yere girmememiz gerek. Çünkü orada şey yapmamız gerek arkadaşlar. Şöyle. Lan şemsiyem yok. Yanlışlıkla kırmızı anahtarı attım. No! Şimdi ben kırmızı anahtarı nerede bulacağım ya? Hep de atmaya basıyorum ya. Ya öf. Kırmızı anahtarı ben şimdi nasıl bulacağım ya? Kırmızı anahtarı bulmam gerek. Yanlışlıkla kaybettim. Şundan şöyle gidecektik. Neredesin? Hmm. Şurayı bir atlayayım da arkadaşlar öyle. Zaten şemsiyem de yok. Şemsiyemi de kaybettim. Nerede? Neredesin be? Bıyıklı. Arkadaşlar bıyıklı burada bir yerde. Ne yapıyorsun? Süpürgeyle çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Biri giriyor buraya. Hadi. Şuradan bakın atlayacak arkadaşlar. Burada. Bak ne yapıyorsun? Bıyıklı burada sıkışıp kalmış. Ne yapıyorsun kanka? Orada mı duruyorsun? Oraya aşağı gitti. Aşağı. Oradan bir manken ablaya gidebiliriz. Ama kırmızı anahtar nerede ya? Abi bir daha Hello Neighbor oynamak istemiyorum ya. Bir daha Hello Neighbor oynamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü var ya kırmızı anahtarı kaybettim. Şimdi en baştan bir şey yapacağım ya. Nerede? Dur birazcık kadar oynayalım, ondan sonra videoyu bitirelim. Uy. Ne yapıyor be? Bıyıklı burada. Bıyıklı. Lan bıyıklıya doğru gittim ben ya. Neyse. Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay diyorum arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmayın. Bakın yorumlarınızı okuyorum. Cansınız. Güle güle. Bay bay.